Evet, merhaba. MSÜ 2023'ten çıktım ve bir video çekeyim dedim. MSÜ hakkında yorumlarımı paylaşacağım. Denemenin öncelikle yani deneme hakkında yorumumla başlayayım. Deneme bana göre çok zor olmayan bir denemeydi ama bir TYT 2022 kadar da düşmemiş bir aralıktaydı. Yani ders ders yorumlayacak olursam Türkçesi dil bilgisi ağırlıklıydı ve kolay denilebilir. Türkçesi çok zor değil ama biliyoruz ki bomba her türlü net gelebilir. Türkçe hakkında tam bir şey söylemek çok zor. Türkçesi böyleydi. Sonra matematiğine gelirsek matematiği de genel anlamda kolaydı ama içinde seçici sorular barındırıyordu bence, yani bilmiyorum. Bence güzel seçici soruları yaymışlardı denemeye. Yani denemeye diyorum çünkü benim için bu bir deneme sonuçta. Türkiye geneli bir deneme. Yani yaymışlardı denemeye. Sosyali zordu. Sosyalinde fazla bilgi sormuşlardı. Feni de kolaydı. Yani klasik MSÜ'ydü. Böyle aşırı bence ölçücülüğü aşırı düşük bir sınav değildi. Yani güzel hazırlanmıştı. Dozajındaydı. Matematiği ne çok zordu ne çok kolaydı. Ama feni bir tık daha zor olabilirdi. Yani benim ne yaptığıma gelecek olursak Türkçeyi yaptım tamamen. Türkçeyi tabii ki hepsini işaretledim. Sonra matematiğe geçtim. Matematikte 4 boşla çıktım sanırsam. 4 boşla çıktım. Sonra fene sosyale geçtim. Feni sosyali yaptım. Sosyalde bir boşum var sanırsam. Bir boşum falan. Sonra geri matematiğe döndüm. O 4 boşuma uğraşmak için yaklaşık 20-25 dakikam vardı. Bak abartmıyorum, 20-25 dakika. 20-25 dakika boyunca uğraştım ama tutar bir yol bulamadım. Nedense o an algılarım mı kapandı bilmiyorum. Bence sorular da büyük ihtimal yapmışlardır. Öyle aşırı zor sorular değildi ama ben nedense yapamadım. Sadece bir tanesini yapabildim. O kadar dakika boşuna gitti. Biraz bu konuda üzücü oldu açıkçası. Yani daha iyi değerlendirebilirdim o zamanı. Bari matematikte yapamıyorsam diğerlerini full çıkarmak için harcayabilirdim. Yani böyle olabilirdi. Bir tık üzücüydü. Bir de ben sınav öncesinde, bu tabii ki bir bahane değil ama uyuyamadım. Asla uyuyamadım. Bakın bu kadar 3. sene giriyorum ama nedensizce bir kaygı yaptım. Bilmiyorum. Mezunluğun stresinden mi veya ne bileyim yediğim bir şey falan mı dokundu bilmiyorum ama tam anlamıyla uyuyamadım. 3-4 saatlik uykuyla falan girdim. O yüzden bu bir tık matematikteki ve Türkçedeki algımın kapanmasını etkilemiş olabilir. Tabii ki bu bahane değil. Gerçek sınavda da olabilir. Buna rağmen yapmamız lazım. Bilmiyorum, genel anlamda böyle bir sınavdı. Yani bence güzel hazırlanmıştı. ÖSYM'nin kalitesi ölçülüyordu ama öyle dediğim gibi zor değildir. Yapmışlardır. Yine yığılma olur.
Tam böyle kestiremiyorum. Herkes 40 matematik işaretledi mi acaba? Ben genelde 40 matematik işaretlerdim ama bunda nedense ya panik yaptım, algılarım kapandı ya da sorular gerçekten zordu. İki ihtimal var. Ama büyük ihtimal ben panik yaptım. Sorular öyle aşırı zor falan değildi. Yani bunu dediğim gibi deneme gibi düşüneceğiz ve ders çıkaracağız. Sınava kadar bu matematikte daha da ustalaşmak açısından, kondisyon artırmak adına TYT matematik denemelerini artırmayı düşünüyorum. Ya bilmiyorum, umarım güzel bir sonuç gelir. Çünkü ister istemez bu sonuç beni etkileyecek. Bu sonuç beni umarım üzmez. Yani genel benim her zaman şeyim de şu zaten, biliyorsunuz. TYT'de batırmayıp, yani belli bir netin altına düşmeyip AYT'de full yapmak. Yani benim hedefim bu. AYT'yi fullleyip TYT'de batırmamak. Yani umarım MSÜ'de böyle güzel bir skalada gelirse çok üzülmem açıkçası. Yani güzel hazırlamıştı. Güzel hazırlanmışlardı. Yani bilmiyorum, o sorulara da tekrar uğraşacağım. Büyük ihtimal sakin kafayla evde de çözebilirim. Yani umarım güzel gelir. Tekrardan diyeceğim bu. Deneme yani deneme diyorum hala. Evet. MSÜ hakkında yorumlarım bunlar. Yani beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Büyük ihtimal matematiği kırklayanlar vardır. Onları da tebrik ederim. Yani genel bir yorum, genel herkes adına bir yorum yapacak olsam da bu bir sonuçta bir dediğimiz gibi Türkiye geneli deneme. Kendimizi aşırı üzmemeliyiz veya aşırı sevinmemeliyiz. İkisinin de ortasını gözetmeliyiz. İyi yapınca tamam ben oldum dememeliyiz. Kötü yapınca da moralimizi aşırı bozmamalıyız. Yani illaki bir tık etkiler ama aşırı bozmamalıyız. Yani bence deneme hakkında bu dersleri çıkarıp devam edebiliriz. Sonuçlar yani cevap anahtarı açıklanınca yani yanlışlarımıza bakarız. Yani şimdilik pek yapacağımız bir şey yok. Normal, belki ben bir gün ara vereceğim. Bir gün aradan sonra tekrar çalışmamıza devam edeceğiz. Yapacağımız bu. Yani diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.